Herkese selam, ben Oniosore. Bu videoda kara muharebeleri hakkında sizden gelen soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Hatırlarsınız ki bundan bir hafta 10 gün önce sizlere kara muharebeleri hakkında bana sorular sormanızı ve ben de bu soruları derleyip sizlere mini bir rehber videosu hazırlayacağımı söylemiştim. Ve o video bu video. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki, Hacı, oyun ayarları ile ilgili bir video yapar mısın? Doğal olarak herkes ayarları merak ediyor. Şimdi en baştan oyun ayarlarıyla başlayacağız. War Thunder gerçekten çok kompleks bir oyun olduğu için haliyle yeni başlayan oyuncuların karşısına çok fazla oyun ayarı çıkıyor. Ve bu oyun ayarlarını yaparken de haliyle çok fazla kafa karışıklığına maruz kalıyor. Şimdi sizlere en başta şunu söyleyeceğim. Kimse bana kızmasın ama ben balık veren adam değil, balık tutmaya öğreten bir adamım. O yüzden bunun daha öncesinde de mesela kendi aramızda böyle tartışmaları çok oldu. O yüzden kimseye dosya paylaşmıyorum, ayarlarımı paylaşmıyorum. Ama bana şu tuşun ataması hangisi, bu tuşun ataması hangisi diye soranlara da cevap vermekten geri kalmıyorum. Çünkü böyle olması çok daha sağlıklı. Ve size en başından şunun bilgisini vereyim, içinizi rahatlatmak adına. Benim bu oyunda binlerce saatim olmasına rağmen hala da yeni yeni keşfettiğim, ya bu ayarı şuraya atasam çok daha iyi olur, işte ha şu bununla çakışıyor, o yüzden işte şu tuş daha müsait, daha rahat kullanırım falan diye yeni yeni ayarlar geliştirip bunları kaydedip bir köşeme atıyorum. Eğer format atarsanız, bilgisayarınızda tamamen bir silme işlemi gerçekleştirirseniz, War Thunder'ı sıfırdan tekrar kurarsanız ayarlarınız gider. Bunun en başından bilgisini vereyim. Ayarlarınızı yaptıktan sonra kaydetme şansınız var. Onu da şöyle yapıyorum. Oyunda ayarlarınızı her geçen gün upgrade ettiğinizde bunları kontrol bölümüne gelip şurada en aşağıda dosyaya aktar bölümüne tıkladığınızda sizin bilgisayarınızdaki dosyalar ortaya çıkıyor. Orada herhangi bir isim verip atıyorum War Thunder ayarlarım diye bir isim verip kaydettiğinizde her nereye kaydettiyseniz oraya BLK dosyası olarak kaydediyor. Sonrasında atıyorum bilgisayarınıza format attınız ya da herhangi kötü bir olay yaşadınız, bilgisayarınız çöktü ve sıfırdan War Thunder'ı tekrardan kurmak zorunda kaldınız. Sıfırdan kurduğunuz zaman bulut sistemine bu ayarlarınızı, örnek veriyorum League of Legends'taki gibi bulut sistemine kaydeden bir yapısı yok. Keşke olsa. Hesaba özel olarak kaydedilen ayarlar maalesef olmuyor. O yüzden ne yapıyoruz? Öncesinde bir BLK dosyası olarak kaydettiğimiz ayar dosyası vardı ya. İsterseniz onu sabit bir diskinize atabilirsiniz, taşınabilir diskinizi. İster ufak bir flash belleğe atabilirsiniz. İsterseniz e-postalar yoluyla kendinize yedekleyebilirsiniz. Nasıl yedeklediğiniz size kalmış. Onu alıp atıyorsunuz bilgisayarınıza. Sonrasında tekrar kontroller deyip bu sefer dosyaya aktar değil de dosyadan al seçeneğine tıklayıp buradan o BLK uzantısı tıklayarak direkt olarak ayarlarınızı tekrardan yeni kurduğunuz War Thunder'a entegre edebiliyorsunuz. Bunu bir cepte tutun. Bunu asla unutmayın. Ben her defasında ayarlarımı, kontrollerimi upgrade ettiğim zaman gidiyorum oraya, kaydediyorum ve taşınabilir belleğime atıyorum. Cepte tutuyorum. Yani başımıza ne geleceğini bilemeyiz. Olur. Hani format atmak zorunda kalırız, unuturuz mesela. Atıyorum War Thunder'a ara verdiniz ve o an içinde format atmanız gerekiyor.
Pişman olmayın çünkü War Thunder'da ayar yapmak gerçekten büyük bir mesele. Dediğim gibi benim binlerce saatim var. Hala da ayarlarımı upgrade ettiğim oluyor. Ha bak şunu şuraya koysam daha iyi oluyor dediğim ayarlarım oluyor kendimce. Şimdi sizlere dosya olarak ayarlarımı vermeyeceğim ama genel itibariyle sizin performansınızı arttıracak birkaç ayar göstereceğim. Onun haricinde bu videonun altına da abi şu ayarı da gösterir misin, bunu da gösterir misin vesaire gibi yorumlara da cevap veririm. Gerekirse ikinci bir rehber videosu da sizler için hazırlarım. Şimdi bir test sürüşü yapalım sizlerle. Şimdi arkadaşlar kara muharebeleri oynuyorsanız kesinlikle yapmak zorunda olduğunuz ve direkt olarak performansınızı etkileyecek olmazsa olmaz bir ayar göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz, seçeneklere giriyorsunuz. Buraya çayır yazıyorsunuz. Türkçesi. Türkçe içerik ürettiğim için oyunu ben Türkçe şekilde sizlere göstermeyi tercih ediyorum. Şimdi bu default olarak oyunu ilk önünüze aldığınızda evet oluyor. Şimdi evet olduğunda sizlere nasıl görüldüğünü göstermek istiyorum. Açtım scope'umu, bakın. Tankımı hiç hareket ettirmiyorum. Olayın ne kadar ciddi olduğunu göstermek için. Şu an otları görüyorsunuz. Çayırı çimeni görüyorsunuz. Scope'u açtım. Otlar hala var. Ama ben gelip seçenekler buraya tekrar çayır yazdığımda bu otları kapattığımda bakın buradaki otların silüeti kayboldu. Bu sadece nişan modundayken geçerli. Bakın nişana geçtiğim zaman otlar kayboldu. Şu büyük çalıları saymıyoruz. Zaten bunlar da kaldıysa hile gibi bir şey olur. Ama şu otları, şu minimal otları bakın kırmızılı, pembeli, sarılı bunları kaldırıyor nişan modunda sadece. Bu da bizim ne işimize yarıyor biliyor musun? Aslında deminden beri sen bir adamı görüyordun. Ama otlar açık olduğu için bakın tekrar yazayım çayır. Bakın hiç kıpırdatmıyorum. Bakın burada birazcık gözüküyor. Bu seçeneği açtım yani default olarak bu açık geliyor. Bakın aslında önümde bir tank var ama ben bu ottan, böcekten vesaire göremiyorum. Bunu gelip mutlaka mutlaka çayırı kapatıp o şekilde oynamanız gerekiyor. Biraz önceki ayarı eğer açık bıraksaydım ben bu tankı hiç göremiyordum bile ama kapattığım için çok net bir şekilde nişancı modunda ortalığı böyle tertemiz pürüzsüz görebiliyorum. Sonrasında sizlere ufak kendi ayarlarımdan bahsedeyim. Ben termali ve gece görüşünü elimin altında olsun diye faremin 4. tuşuna atadım. Yani hani bu farenin yanlarında baş parmak hizanıza gelen tuşlar var ya minik minik. Ben oraya atadım. O şekilde alıştım. Benim için daha rahat oluyor. Çünkü nişanla alakalı şeylerin elimin altında olmasını seviyorum. Onun haricinde makinalı tüfeklerimi de hemen onun bir altındaki farenin 4. tuşu değil 5. tuşuna atamayı tercih ettim. Bu sanırım emin değilim ama yıllar yıllar oldu. Space'teydi ve Space'te bunu kullanmak çok bence doğru değil. Çünkü benim sol elimin altında yani klavyemde daha çok mekanik tankın mekanik şeyler olmasını tercih ediyorum. O yüzden Space'e ben freni koydum. Freni koymak daha mantıklı geldi. Mesela ufak bir bayırlık yerlerde şöyle geri tuşuna basıp motor sesi vermektense Space'e basılı tutuyorum. Kaymasını engelliyorum. Yani freni Space'e koyarsanız bence çok daha rahat edersiniz. Şu şekilde böyle Space'e basarak aracımı durdurabiliyorum. Onları da size şöyle göstereceğim. Tıkladınız. Buraya gece görüşü yazmanız yeterli. Tıkladığınızda buraya tıklıyorsunuz. Çerçevenin içine aldığında düğmeye ataya tıkladığınızda burada hangi tuşa basarsanız ona atıyor. Ben burada faremin 5. tuşuna, yani hani bu farenizin yanındaki tuşlar oluyor ya baş parmak hizanıza gelen. Oradaki tuşlardan herhangi birine nasıl canım istiyorsa ona atadım. Onun haricinde makinalı tüfeği de buraya makine yazdığımda faremin 4. tuşuna, bunu da aynı şekilde farenin yanındaki o küçük tuşlardan birini atadım. Freni de space atadım. Direkt yani bu yukarıdaki bölmeden, arama bölmesinden istediğiniz ayarı rahatça bulabiliyorsunuz yani. Çok böyle arayıp taramanıza gerek yok. Şimdi ben bu ayarlarımı uzun süredir upgrade ettiğim için ben hangi ayarın default ayarı olduğunu bilmiyorum. Ama özellikle drone olan araçlarda mesela şöyle örnek vereyim. Drone'u attınız ve aracınızın sabit kalmasını istemiyorsunuz. Ben E'ye birkaç kere böyle basıyorum, otomatik gidiyor. Bu varsayılan ayarlarda var mıydı? İnanın hatırlamıyorum çünkü yıllar geçti. Eğer yoksa da burada şu görmüş olduğunuz ayara E'ye atarsanız, mesela ileri doğru gitmek istiyorsunuz, bir yandan da drone kullanmak istiyorsunuz ya. Bir kere bastığınızda sol altta da gözüküyor zaten birinci vites, ikinci vites. Bunu max'a dayayıp tankınız bu doğrultuda dümdüz gidiyorken sizler de drone'unuzu kullanıp keşif yapabilirsiniz. Şimdi bu video çok temeli alan bir video. En başta onu söyleyeyim. O yüzden ne anlatıyor bu bize falan gibisinden düşünmeyin. Gerçekten bu oyuna yeni başlayan oyuncuların en büyük sıkıntısı ayarlar bölümü. Size şunun altını tekrardan çiziyorum. Benim bile binlerce saatim olmasına rağmen hala da ayarlarımı upgrade ediyorum. Bu yüzden bir sıkıntıya düşmeyin kendinizce. Ben bunu beceremiyorum ya, öğrenemiyorum değil. Bu oyun zaten çalıştır oynat bir oyun değil arkadaşlar. Bu oyun tamamen her geçen süre, her geçen saat kendinizi geliştirdiğiniz, öğrendiğiniz bir oyun. Ayarlarda, kontrollerde bunun içine dahil. Çünkü her geçen gün mesela farklı bir mekanik geldiğinde farklı farklı ayarlar peydah oluyor. Mesela bunun en büyük örneği yakın zamanda bir güncelleme gelecek. Birden fazla SPA'yı kontrol edip ateşlediğimiz bir yeni yeni mekanikler geliyor. Onun haricinde yere mühimmat koyduğumuz bir yeni yeni ayarlar geldi. Yani oyun her geçen gün kendini geliştiriyor. O yüzden siz de bu ayarlara her geçen gün entegre olmak zorundasınız. Size kesinlikle ve kesinlikle şunu tavsiye etmiyorum. Beğendiğiniz bir yayıncının ya da içerik üreticinin ya da bu oyunu uzun zamandır oynayan arkadaşlarınızın ayarlarını dosya olarak alıp kopyalamayın. Bu kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülüktür. Ayarlarınızı kendiniz yapın. Çünkü ayarlarınızı kendiniz yaptığınız zaman oyuna kendinizi çok daha iyi adapte edersiniz. Kendi elinizin altında olan el alışkanlıklarınızı oturtursunuz. Kas hafızanızı geliştirirsiniz. O yüzden bir başkasının ayarlarını almak bence çok büyük bir tembellik. O yüzden benden ayarlarımı isteyen arkadaşlara paylaşmıyorum. Ama benden şu ayar nerede, bu ayar nerede, şu ayarı nasıl yaparım diyen arkadaşları hiçbir zaman yüzüstü bırakmıyorum. Hepsinin cevabını veriyorum. Bak şunu şuradan atayabilirsin, bu ayarı buna yarıyor falan gibisinden. Videonun başında da dediğim gibi ben balık veren adam değil, balık tutmayı öğreten adamım. Hazır elimizin altında Type 10 varken ve süspansiyon sistemi varken sizlere şunları da göstereyim. Mesela örnek veriyorum, ben numlock tuşlarıma Süspansiyon sistemlerinin ne tarafa doğru şekil alacağını işte 4, 6, 8, 2 gibi ya da 7 ile tamamen yükseltip 1 ile tamamen alçalttığım, 0'a basılı tuttuğumda da default haline getirdiğim bir tuş kombinasyonu kendi kendime buraya entegre ettim. Bunu da şu şekilde gösterebilirim. Buraya zaten süs yazdığınızda süspansiyon ayarları direkt karşınıza çıkıyor. Şimdi gözünüzde canlandırın. Önünüzde klavye de var zaten. 2, 8 bunlar birbiriyle zıt. Aşağı yukarı eğilme muhabbetleri. 4, 6 sağa sola eğilme muhabbetleri. 1 aşağıya çöktürüyor. 7 yukarıya kaldırıyor. 0'a basılı tuttuğunuzda da default haline gelmenizi sağlıyor. Bunların hiçbiri varsayılan ayarlar değil. Bunları tamamen kendim tasarladım. Kendim bu şekilde olmasını istedim. Buralar muhtemelen siz de yanlış hatırlamıyorsam böyle çizgi çizgidir. Atanmamış tuş olarak gözüküyordur. Bunlara ben teker teker ilmek ilmek dokudum. Yani bu süspansiyon ayarlarını çok kullanan ben pek görmedim ama ben gayet başarılı bir sistem olduğunu düşünüyorum ve maç içerisinde de bazı durumlarda kullanıyorum. Onun haricinde shift zaten nişancı moduna geçmek, sağ tık yakınlaştırma modu vesaire. Bunları zaten anlatmak şey değil, önemli bir durum değil. Şimdi oyun ayarlarını bu şekilde bir özetledik. Şimdi soru cevap şeklinde ilerlersek çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bu ayarlar konusu insanların çok fazla kafasını karıştırıyor. İlk önce bir aradan çıkmasını istedim. Konu konuyu açtıkça ben size yine de kontrollere girip ayarları gösteririm. Nereye ne atamışım. Şimdi bir arkadaşımız da şöyle bir soru sormuş. Tek bir ulustan gitmek mi yoksa farklı farklı uluslardan kasmak mı mantıklı? Şimdi bu aslında tamamen kişisel bir tercih. Şimdi en baştan şunu söyleyeyim. Bu oyunda premium hesabınız ve premium aracınız yoksa kasmak çok zor. Yani şöyle söyleyeyim. Çok farazi konuşuyorum şu an. Ben oturdum hardcore bir şekilde oynuyorum. Örnek veriyorum, bir ağacı ben 3 ayda kasıyorsam sen bir yılda zor kasarsın. Premium hesap ve premium aracın yoksa. Dediğim gibi bu sayıları farazi söylüyorum. Ama dediğim gibi tamamen kişisel bir tercih bu. Örnek veriyorum, sen direkt top tier'e rushlamak istiyorsundur. Top tier'e rushlamak istiyorsan elbette sadece tek bir ağaca odaklanman lazım. Ama yok, ben her daldan bir şeyler yemek istiyorum. Her tankı tecrübe etmek istiyorum. Ben top tier'e koşmak gibi bir derdim yok. Ben oyundan keyif almak istiyorum. Her türlü tankı, 1. Dünya Savaşı, 2. Dünya Savaşı, Soğuk Savaş zamanının tankları, günümüze yakın tanklar, günümüz tankları vesaire. Her tankı tecrübe etmek istiyorum. Ayrı ayrı oynamak istiyorum. Bunlar için bolca vaktim var. Top tier'e kasmak gibi bir derdim yok diyorsan ayrı ayrı ülkeleri kasarak aynı anda yükseltebilirsin. Fakat ben bu ülkeyi çok seviyorum, ben bu tankı çok seviyorum ve top tier oynamak istiyorum. Rushlamak istiyorum ben dersen tek bir ülkeye odaklanabilirsin. Sana tavsiyem, eğer bu oyuna yeni başladıysan eski tanklarla bir acemilik atmanı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten ama gerçekten her ülkenin tankı farklı farklı oynama şekli, farklı farklı artısı eksisi var. Bunu her videomda söylüyorum. Sana biri gelir de işte Almanlar çok iyi, yok Ruslar çok iyi, Rusları kas, yok işte ilk önce bunu kasman lazım sonra bunları kas.
O olaylara hiç girme. Hiç dinleme bile. Sen hangi ulusu tercih etmek istiyorsan onu kasabilirsin direkt olarak. Hiç kimsenin lafına bakma. Şu ülke daha iyi, bu ülke daha kötü diye bir şey yok. Her ülkenin araçları kendine göre artısı ve eksileri var. Bunu her videomda zaten söylüyorum takip ediyorsan. Ama senin sorun tam olarak şu. Tek bir ülkeye mi direkt fullleyeyim sonra diğer ülkeye mi geçeyim yoksa hepsini aynı anda mı kasayım diyorsun. Öncelikle yani gerçekten bu oyunu oynayıp ben yıllarımı vereceğim diyorsan premium hesap ve premium araç şart, onu söyleyeyim. Onun haricinde gerçekten emeğinizin büyük bir bölümü hiçe sayılır. En başta verdiğim örnek gibi ben atıyorum bir ağacı 3 ayda fullüyorsam sen bir yılda belki zor fullersin. Bir de bunun üstünde eğer oyuna yeni başladıysan pek çok şey bilmediğin için çok mükemmel, çok üst düzey maçlarda geçiremeyeceksin. O yüzden sana kişisel tavsiyem şu olsun. İlk önce beğendiğin, bakın tırnak içerisinde söylüyorum, beğendiğin bir ülkenin ağacını fulle. Sonrasında da bir git biraz atıyorum Alman kas, bir git birazcık Rus kas, birazcık git İsrail kas. Yani sonrasında farklı farklı ulusları aynı anda yürütmeye çalış. Ama oyunun gidişatını öğrenmek adına oyundaki araçların gelişme süreci açısından bir ülkeyi ilk önce fullleyip sonrasında da böyle diğer ülkelere bakmak çok daha mantıklı geliyor bana. Neden diyeceksin? Eğer sen bir ülkeyi kasmaya başladın, onu yarıda bıraktın, ötekine geçtin, onu da yarıda bıraktın, ötekine geçtin. Böyle olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? Özellikle de premium aracın yoksa her ülkenin kötü araçlarıyla oynamış oluyorsun sürekli. En ufak bir bayırı çıkamıyor, motor gücü yetersiz kalıyor. İşte bazı araçların stabilizasyon sistemi yok, çok fazla topu sallanıyor, denk getiremiyorsun, mühimmatlar desen mükemmel değil falan. Sürekli kötü araçlarla da oynarsan sıkılırsın. O yüzden sana tavsiyem beğendiğin bir ülkeyi fulle, sonrasında farklı ülkelere de yavaş yavaş giriş. Şimdi hepsini sıfırdan başlayan biri hiçbir ağaç fullemediği zaman kasmak konusunda çok büyük sıkıntılar çekersin ve kötü araçlar oynayacaksın sürekli. Kendine işkence çektirmiş olursun, oyundan soğursun. Çok net söylüyorum. Aynı zamanda yeni sayılmaz ama eskiye nazaran yeni sayılır. Eğer bir ağacı fullersen sana günlük 5 haklık bonus veriyor. Onu da şöyle göstereyim. Mesela bir ağacı fullledin ya, örnek veriyorum. Buraya geldiğin zaman söylüyor bak sana. Günlük saat 3'te falan yenileniyor sanırım yanlış hatırlamıyorsam. İşte 1 ve 4. rütbedeysen %25, 5. rütbe araçlarına %50, 6. rütbedeysen 75, 7. ve top tier'deysen de %100 bonus tecrübe veriyor sizlere. Bu dediğim saat 3 gibi falan Türkiye saatiyle 3 gibi falan yenileniyor diye hatırlıyorum. Günde 5 maçlık böyle boostlarınız oluyor minimini. Eğer bir tane ülkeyi fulllediyseniz her 30 dakikadan sonrasında da birer maç olarak kabul ediyormuş. Yani dediğim gibi bu bonusu da almış olursun öncesinde bir ağacı fulllediğin için. Bunlardan da yararlanmış olursun. Senin adına güzel olur. Şimdi geçelim diğer bir soruya. Bir arkadaşımız demiş ki hiç para yatırmadan kolay bir şekilde Abrams gibi tankları alabilir miyiz? Alabilirsin ama birazcık sabırlı olman gerekiyor. Böyle de fal bakıyor gibi oluyor. Şimdi geldik buraya. Şimdi sol taraf ağaç. Ağaçta şu an işimiz yok. Ağacı zaten kasıyoruz. Ama sağ tarafa baktığımız zaman sarı olanlar, Abrams dediğin için Amerikan ağacından örnek veriyorum. Şimdi sarı olanlar para verip premium bir şekilde alabildiklerin gerek altın kartalla gerek paket olarak gerekse de Gaijin pazarından satın alabildiğin araçlar. Onun haricinde bazı araçlar var mesela. Etkinlik araçları. Bunları oyun içerisinde bazı etkinlikler olduğunda gidip kasıp alabiliyorsun. Örnek vermek gerekirse şuradan göstereyim.
Mesela bu uçak. Bu uçağı eğer bütün bu görevleri yaparsan sana veriyor. Ve bu sonradan senin ağacına ekleniyor. O en sağ kısım vardı ya, oraya ekleniyor. Aynı şekilde mesela bak yeni bir araç daha gelmiş. Amfibik bir Amerikan aracı. Şu görevleri yaptığında belli tarihler arasında şu görevleri tamamladığında sana bu tankı veriyor mesela. Bakarsın senin dediğin gibi Abrams tankı bir araç da verebilir yani. Ki bazı zamanlar güzel araçlar verdiği de oluyor, yalan yok. Şimdi konumuza dönecek olursak, sen hiç para vermek istemiyorsan sen bir kere şu sarı olanların hiçbiriyle işin yok. Sen ya şuradaki, ki bunların süresi geçti artık, hani bunları alamazsın. Bunları Gaijin pazarından falan satın alabilirsin. Ama buna benzer bazen böyle etkinlik araçları geliyor. Bunları kasarak ücretsiz bir şekilde araç sahibi olabilirsin. Belki de bakarsın bir Abrams'ın M1'in falan böyle bir etkinlik olarak getirdikleri bir araç gelebilir ileride. Yeşil olanlar ise filo aracı. Bunları da nasıl açıyoruz? Eğer siz bir filoya üyeyseniz buraya gelip araştır dediğinizde aynı ağaçta nasıl araştırıyorsanız o şekilde buradan exp dolduruyorsunuz. Mesela bu M1A1 Abrams'ı açabilmek için 550.000 tecrübe puanına ihtiyacınız var. Bu olayda nasıl dönüyor? Sizlere şöyle söyleyeyim. Ha, beklemek istemiyorsanız eğer 7900 altın kartalı ödediğinizde direkt bunu açabiliyorsunuz. Ama size tavsiyem hiç gerek yok. Çünkü bu premium bir araç değil. Onu söyleyeyim. Altta bakarsanız tecrübe olarak mesela %488 tecrübe veriyor. 285'te para veriyormuş. Aynı dengi başka bir araç göstereyim size. Tecrübe olarak 732. Para olarak da 570 veriyormuş. Arasında dağlar kadar fark var. Yani onu vereceğiniz parayı başka bir premium araç alırsınız. Adı üstünde premium olduğu için her şey bir de açık full geliyor. İçi dolu dolu geliyor. Bunda bir de gelip böyle içini kasmanız gerekecek. Artı bonus olarak da çok fazla bonus vermiyor size. Çünkü bu premium araç değil. Bu normal herhangi ağaçtaki bir araç gibi düşünün buna. Ekstrası yok. Gidip de buna altın para vermeyin abi. Eğer illa altın para vereceksiniz premium alın. Peki bu filo araçlarını nasıl açarsınız? Şuradan size göstereyim. Belli aralıklarda depo gibi düşünün buna. Depoyu dolduruyorsunuz. Şuradaki tecrübe o filo aracıma ekleyecek. Bu sürekli böyle bir 2-3 günde bir 3 günde bir depo görevi görüyor. Hani depo doluyor. Bu 2-3 günlük sürede her defasında eğer ben de oynarsam, filodaki arkadaşlar da oynarsa buradaki bölme artıyor. Maksimum mesela 20K'ymış. 20K 20K ben bu aracı mesela açabilirim. Ha bu ne kadar sürer? İşte matematiğini siz yapın abi. 550 bini böyle 20K 20K 15K 15K doldurduğunuzu düşünün. Her 2 günde bir 3 günde bir depo boşalıyor bu şekilde. Ben hiç para vermek istemiyorum ama Abrams oynamak istiyorum dersen geliyorsun buraya, araştır tıklıyorsun ve sürekli oynayarak filondaki arkadaşların da aktifliği olduğu için sen sürekli oynayacaksın. Filondaki arkadaşlar sürekli oynayacak. Filo savaşından bahsetmiyorum. Bak. Oyun oynamaktan söz ediyorum. Buradan yavaş yavaş böyle kasa kasa M1A1'i ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Onun haricinde de ağaçtan gidebilirsiniz. Çokça büyük bir yanılgı var. Filodan çıkarsam o araç elimden alınır mı? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Kesinlikle yalan. İnanmayın. Bunu insanların kulağına kim soktu bilmiyorum. Örnek veriyorum, ben bir filo aracını açtım, bitirdim, kullanabiliyorum. Ama bu filodan çıkarsam bu elimdeki araç kaybolur mu? Kaybolmuyor arkadaşlar. Bu da bir XP gibi düşünün. Bunu da ağaçtan açtığınız bir araç gibi düşünün. Siz eğer bir filodan çıktıysanız, atıyorum bu da ortalarda kaldı mesela.
550'nin 500'ünü kastınız. Sadece 50K kaldı. Siz bir filodan çıktınız ya da olduya atıldınız. Bu tecrübe sizden gitmez. Her ne kadar kastıysanız orada kalır. Bunu çok çok eskiden muhtemelen bak seni atarım ha filo puanların gider falan muhabbeti falan yaptılar herhalde. Milletin kafasını öyle bir yer etmiş ki millet korkuyor. Öyle bir şey yok. Siz ne kadar kastıysanız o sizin cebinizde kalır. Hiçbir zaman silinmez. Bu olaydan korkan çok fazla kişi duydum. Yalan yani, inanmayın. Eğer bir filo aracını açtıysanız bu 550K'yı doldurduysanız ki bu değişir. Mesela bu da 400K'ymış mesela, örnek veriyorum. O araç artık sizindir. Ama şöyle bir olay var. Pek çok kişinin dikkat etmediği olay şu. Atıyorum bir premium araç. Bakın aşağıda diyor ki maksimum araç araştırma verimliliği diyor. Bakın bu aracı kullanarak birinci rütbeden top tier'e kadar bütün ağaçtaki araçları, tankları kasabilirsiniz. Ama buna geldiğimiz zaman diyor ki 6. ve top tier araçları araştırır diyor. Maksimum verimlilikte diyor. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Siz bu aracı kullanırken araştırdığınız araç 2 tier, 3 tier ya mesela daha yeni kasmaya başlamışsınız. Siz bu araçta mükemmel bir fight geçirdiniz. 20K tecrübe aldınız. Ağaca 20K tecrübe gitmez. Çünkü bu araçla 6. ve 8. rütbelerdeki araçlara maksimum tecrübe veriyor. 20K'nın örnek veriyorum o kadar azı gidiyor ki mesela atıyorum 20K bir fight yaptınız. 20K'lık tecrübe aldınız. Sadece ağaca atıyorum 800 gidiyor. Geri kalanını şu yukarıdaki dönüştürülebilir tecrübeye gidiyor. O yüzden buna dikkat edin. Kastığınız aracın rütbesine dikkat edin. Ona göre kullanın bu filo araçlarını. Yoksa emekleriniz boşa gider sevgili dostlar. Şimdiden söyleyeyim. Bu video part 1 olsun. Sonrasında da part 2'yi devamını çekeceğim. Aynı zamanda bu videonun altına da yorum olarak kara muharebeleri hakkında sorunuz varsa iletebilirsiniz. Part 2'ye onu da sıkıştırmaya çalışırım. Daha da yetmedi mi gerekirse part 3, part 4, part 5. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve bu videonun sizlere bir şeyler kattığını düşünüyorsanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup arkadaşlarınızla benden bahsederseniz çok memnun olurum. Ben Oniosore. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.